<laughs> Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Brawl Pass ödüllerini açacağız. Plus aldım. Burada gördüğünüz hepsini açacağız. elli beş tane ödülümüz var. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Bir de bu videoyu büyük bir like sayısı bekliyorum. Çünkü ödül açma videolarını seviyorsun. Geçenki mesela on iki like almıştı. Çok değil ama olsun. Pesimizde ilk Star Day'imizden başlayalım. Ender bekliyordum bunu. Bayağı altın alacağız. üç tane de kostüm. Hadi hadi güzel. Vermeyeceğini biliyorum. Ender. Ender. bin beş yüz tane şey. Güç puanı. bin tane daha. İsterdiyse Süper Ender. Bence Star Day'lerinden çok bir şey gelmeyecek ama bence Efsanevi'den bir umut bekliyorum. Efsaneviden gelebilir. Şu gizemliler var ya, o kadar kötü ki. Eskiden gizemlilerden güzel şeyler çıkardı. Artık hiçbir şey çıkmıyor. Mesela ben bunu ne yapacağım şimdi, anlıyor musun? Efsanevi. Efsanevi işte. Efsanevi annem. Hiç bir kostüme güzel orta. Altın olanı çıksaydı çok daha iyiydi ama bir kostüm arıyordum, iyi oldu bu. Devam edelim. Messi sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sol. Ronaldo sol. Yok yok. otuz kredi idare eder. Tam. Yukarı. Aşağı. Burun. Ağız. Burnu yok ama ne yapacak? Bin altın. Bin altın. İki bin altın. Sarı. Sol göz sağ göz taktiği yaptım, o da işe yaramadı. <laughs> Çıldırıcı. Hiçbir şey beklemiyorum şunlardan şu an. Şu star değillerinden var ya. Hiçbir şey beklemiyorum. Plus ödülü de var, bin beş yüz tane. Supercell Make yazıyor üstünde, güzel. Yine oyuncu simgesi aldık. O değil mi? Oraya geldik. Kostüm beleş. Kostümleri sonra alacağız. Kostümleri en sonunda.
Aldık lan yanlışlıkla. Güzel güzel yine de. Erdem düşmanı Bibi. En sevdiklerimden biri buydu zaten. Hatta en sevdiğim buydu direkt. Şimdi seç diyorum. Rozeti kızgın rozet yapmışlar. Ee, krediler falan. Efsanevi. Bismillah. Vermez ki oğlum. Beklemiyordum ha. Bibi'ye verdi bu. Tam şu ikisini de alalım ben. Aa, adaletsizlik düşmanı. Adaletsizlik. Yani iyiymiş. Devam basıyorum, şimdi seçmişim. Burada da bu var normali. Adalet düşmanı. Oyuncu simgesi de öyle. Süper kahraman ünvanımız var. Çok güzel. Güzel ünvanmış. Ben alayım mı? Pesimiz gitti. Gitmedi, aldık her şeyi. Bibi bibi bibi. Ünvanlardan süper kahraman seçiyorum. Kostüm süper değil mi abi bak. Adalet düşmanı daha iyi gibi yani. Kırmızı daha güzel duruyor. Daha da hoş. Nedense ben şu adaletsizlik düşmanını çok sevmedim. Yani kötü anlıyorum. Pembiş pembiş. Güzel ama çok görünüşü beğenemedim. En iyisi bu ve bu bence direkt en iyisini seçmemi istiyorsunuz. Kesinlikle bu. Ya da bu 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 kesinlikle bu. Bunu kullanacağım. Gerçek ünvan olarak Azrail Star'ı. Azrail daha iyi ama süper kahraman kullanacağım. Star-Lord'u da iyi ama süper kahraman en iyisi ya. Azrail daha iyi olabilir, bilmiyorum. Neyse boş yapıyorum bence. Boş, boş yapıyorum. Ondan bence direkt maça girelim. Kostümün dıştan görünüş bu şekilde. Vuruşları böyle gördüğünüz gibi. İkili kutu nice abi. Sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun yani? Harbi mi? Bak aksesuarını da az önce boşa attım. Yenemez ki. Yenemez yani, bu kadar basit. Vurma vurma. Siz göremediniz ama az önce maçı kaybettim. Ama yine de ultisini ve hiperle birlikte görmeniz için deneme alanında kullanacağım. Normal olarak böyle arkadaşlar. Vuruşlarını gördünüz zaten oyunda maçta oynarken. Hiper ise bu şekilde. Normal, hiç değiştirmiyor zaten. Ben beğendim kostüm, tamam. Beğendim. Çok iyi kostüm. Yok etme zamanı. Her neyse. Bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda tekrardan görüşürüz. Bye.